Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Pendik Marina'dayım şu an. BOSPHORUS Yat Fuarı'nda. Çok güzel tekneler var. Bakın bakalım neler çektik. Neler çekmeye devam ediyorum. Burada şu an normal karavanlar var. Atçek karavanları, tabii bunlar daha büyük ölçüler için. Şu arada bir yer vardı. O arayı kaçırmak istemiyorum. CEO Yat var burada. Hava bugün olabildiğince kapalı. Hava durumunu vereyim. Böyle. Hani artık insanlar üşüdüler. Herkes var kabuğuna çekilmiş vaziyette. Şöyle fuar alanından size bir görsel vereyim. Ondan sonra şu arayı bir göreyim. Bir yandan gözlüğümü de takayım. Öyle bir şey ki güneş yok ama aydınlık fazla. Burada beyefendilerin tekneleri falan var. X olarak manyetik şeyler. Burada tekstil. Şöyle bakıyorum, bakıyorum. Elektrikli, tahrikli sistemler.
Bilemiyoruz. Yani bitmesi, elektrik sonuçta üzerinde şey var.
Burada olabildiğince büyük motorlarla büyük tekneleri sürmek için.
Bayağı bir
Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
sağ olun.
Kaç kilowatt acaba?
O 4.3 kW.
4.3 kilowatt.
Onun 30 kW'a kadar değişiklikleri var tabii.
Değil mi? Yukarı doğru çıkıyor.
Tabii.
Bu şu an kaç fit tekneyi ittirmek için planlanmış hocam?
Bu 7-8 metre teknelerde iş görür.
7-8 metrelerde.
Tabii. Ağırlığına göre, şeyine göre, seyir yerine göre değişir.
Şimdi bu kilovatı beslemek için kaç amper bir akü olması gerekiyor?
Şimdi bu 48 voltluk akü olması gerekiyor.
48 voltluk akü olması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Amper olayı şeyle ilgili, yani kaç saat besleyeceksiniz ona bağlı amper saat olarak.
Yani sizin öngördüğünüzde mesela bir saat gezmesi için
Yani şimdi teorik olarak 4 kW'lık bir motor için bir saat tam gaz geleceksiniz, 4 kWh saatlik batarya ihtiyacınız var.
4 kilowatt saatlik.
Evet.
48 volt
Yani bu da yaklaşık 200 amper saat, 200 amper saat gibi bir şeyler.
yani 48 volt 200 amper, 12, 48 volt 200 amper yetiyor mu bir saat için?
Ama tabii tam gazla evet. 48 volt 200 amper ne eder? 6 kWh saat gibi bir şeyler.
He.
5 olsa 10 10 kW. 10 kW'a yakın diyeyim. Yeter. Çok
Yeter değil mi? İyiymiş. Bu elektrikli vinç kolu galiba.
Elektrikli vinç koludur bizim. Ha.
Şeyde, fiyatımız nedir acaba?
3280 euro.
3280 euro. Büyük kolaylık.
Tabii.
Büyük kolaylık. Tabii. Bende 39 fit var. Pala 11,5.
Ha, pala eski pala iyidir ya, eski pala.
Vallahi, ya, vallahi o eskiyle ben nasıl evriliyorum. <laughs> Ama güzel, keyifli.
Ha. Şey.
Yani dalgayı ve aşırı rüzgarı seviyor. Hani 15'ler, 15 knot rüzgarlar benim için.
Ha. Pala ağır yapılmış zamanlarında.
Tabii tabii. Benim için, benim çıktığım şeyler 18 falan ben şeydeyim yani, sudayım.
Bilirim ben yıllardır. Yani
Ya çok çok keyifli. Hemen bayılmıyor tekne yani.
uygun şeyler. Ha. Sizin işinize ya vinçe yarar.
Evet evet, o yüzden <laughs> sordum ya.
Fuar fiyatımız var 2200 euro.
2200 euro, o güzelmiş.
2200 euro fuar fiyatımız var.
Evet.
Bir de dynamo bağlama halatlarımız var sarı.
Evet. Hı, şunlar değil mi?
Sarı yaptık onları da. Onlar genelde hep beyazdır.
Evet.
Şimdi artık sarısı şey oldu.
Çok iyi, en azından görünür, kimse takılmaz yani.
Tabii o yüzden yani bir süre sonra belki mecburiyet de olacak yani.
O çok önemli. İyi olur yani.
Sarı, evet tabii dıştan bağlamalarda.
Kesinlikle hocam.
Ve ekonomik bunlar eskiden var da yani biraz pahalı fiyatları.
Evet. Hmm.
Bunlar ekonomik. Bunlar bizim motor serimiz.
Hazır şaftlar falan var mı size? Şöyle hazır şaftlar.
Şeydi. Şöyle ya dıştan takma olanlar var.
O güzelmiş.
Tabii tabii.
O harika. Yeriniz nerede?
Bizim yerimiz şeyde, Kavacık'ta.
Kavacık'tasınız. Anladım. Oo, kedicik.
Ben nereden çıktım?
<laughs> Geziyor.
Evet.
Kolay gelsin, iyi fuarlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Bunlar mobilya grupları. Oo, vallahi iyi ki ben iyi giyinmişim. Fena soğuk var. Şimdi şöyle bu aradan bir bakayım. Burayı da pas geçmek istemiyorum. Ege Yatçılık. Ha, bunlar burası tekstil ile alakalı galiba. Şu teknelerin olduğu bölümü bitirmek istiyorum. Ondan sonra diğer tarafa geçeyim. Ha, Quicksilver. Ya buradaki en büyük eksik arkadaşlar, fiyat koymamışlar. Hani şimdi ben ne yapayım, her birine fiyat mı sorayım yani? Şunun yapısı çok güzelmiş. Delta olarak geçiyor. Bakalım fiyat var mı? Yok. Fiyat yok. Evet, bunda fiyat yok. Böyle. Şimdi neyse pantonlara gidelim bakalım. Şimdi pantonlarda fiyatlar olması lazım.
Bayraklar. Maşallah. Yani o kadar soğuk ki parmaklarım dondu vallahi. Merhaba. Burası tasarım. Tasarım yeri galiba. Yat tekne modülleme, modüller yapım. Tik. Ağaçlar. Direko. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Bu lateks kauçuk ağacının sütünden yapılan bir ürün. Doğal bir ürün.
Oo.
Nefes alıp verme özelliği vardır.
Bu süper vallahi hocam.
Tabii tabii.
Yani
Ev içinde, yat içinde kullanılabilecek, yapılabilecek bir ürün.
ha. Peki nemli rutubette şey tutuyor mu?
Hiçbir şey olmaz. Yok, bir şey olmaz abi.
Aa, çok güzel.
Lateks. Zaten normalde üretim aşamasında suyla yıkanıp sonra kurutulan bir ürün.
Peki fiyatlarımız nedir hocam?
Çift kişilik bir yatakta bu aşağı yukarı 40-45 bin civarında çift kişilik bir yatakta bu kalınlıkta komple lateks. Bu İtalyan malı.
Kalınlık kaç santim?
Türkiye'de tabii fermuarlı kılıflı olacak. Yani hani böyle fermuarlı çıkarılıp yıkanabilir.
Evet. Evet.
Çıkardığın zaman yine bir iç kılıfı var. Bu ürünün bir özelliği de şudur. Omurganın şeklini, bu formu tam alır. Yani bu formu tam alır. Belde destekleyip ittirme özelliği vardır.
Evet.
Ve şu moleküler bağ yapısı açıktır. Hücre yapısı.
Evet.
Böyle bir ürün. Ev içinde, tekne içinde en ideal ve sağlıklı ürünlerden birisi.
Çok güzelmiş.
Doğal bir ürün bir kere.
Oo, bayağı yumuşakmış. <laughs> Çok güzel.
Evet, o baş yastığı için. Yumuşaktır ama o boyunu destekler.
Boyunu destekler.
Tabii.
Tabii tabii.
Zaten 2000 lira civarında falan.
Fiyatlar, yastık fiyatları nedir?
Lateks yastıklar.
Çifti mi?
Yok, teki.
Ha, teki.
Hı hı, evet.
Çok güzel. Harika. Çok güzel. Kolay gelsin, iyi fuarlar.
İyi günler efendim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Artı ondan sonra burası balık bulucular. 5000 lira Lawrence. İlginç. Ucuzmuş da ya 5000 lira. Ya 5000 bana uygun geldi. Halatlar. Burası marinanın alışveriş yeri. Böyle sepet sepet yapmışlar.
Sepet ürünleri 500 TL. Yani ne alırsanız 500 lira. Aydınlatmalar 500 lira. Büyük iskele sancak. Ha, bu pupa feneri 500 TL. Şu rüzgarı arkama alayım. Şöyle. Böyle. Bunların hepsi 500 TL. Bir fix fiyat yapmışlar. Böyle. Genelde lamba galiba. Işık grubu galiba. Şöyle güzel bir malzeme var. O da 500 lira. Ha, güzel. Çok sevimli. Şurada merhaba. Deniz bisikleti var. Deniz bisikletinin fiyatı nedir acaba?
Efendim?
Deniz bisikletinin fiyatı nedir?
Onlar yan taraf.
Yan taraf. Çok teşekkür ederim.
Ama kemer fiyatları ben söyleyebilirim.
Tamam. Çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin. Yani bu platform çok güzel. Soğuk olunca tabii <laughs> artık herkes sobanın yanında yer alıyor.
Ama yani bu kek
Bunlar deniz oyuncakları. Bunlar felaket şeyler. 11.500 euro. Bakın. 17.950. Ama tabii denizde tam oynayacak şeyler, böyle harika şeyler yani. Evet arkadaşlar, şimdilik yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum, sevgiyle kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma lütfen lütfen abone oluyoruz. Like like diyoruz. Görüşmek üzere.